Enemy is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sing
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben NESUPW. Bugün Modlu Minecraft serimizin ikinci bölümündeyiz ve gördüğünüz üzere evi bitirdim. Ve on x kılıç yaptım ve siz yokken bir tane vampir kestim. Dişi çıktı. O da onu da kendime sapladım. Bu bölümde şuraya gitmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şu bir şeye. Bakalım ne olacak. Bir gidelim. Umarım savaşın ortasında böyle vampire dönüşmem. Çünkü orada çok acıkacağıma eminim vampir olarak. Yani bakacağız artık. Şu an bile dönüşebilirim çünkü unknown bilme, bilmiyorum, bilinmiyor yazıyor çünkü. Normalde bir yedi on versiyonunda falan yirmi dakikada falan dönüşüyorduk. Ben de bunu zaten yeni sapladım aslında arkadaşlar. Doğruyu söylemek gerekirse. Hatta hemen on x kılıç da bayağı güçlü zaten. Bunu zaten buraya biz getirdik. Zaten iki kullanımda kırılan bir tane kıl- şey varmış. Köpek çıktı. Hoş lan. Abi iyi geçirdiler ya. Bunu daha sonra ilgileneceğim. Benim burada olduğumu nasıl hissediyorsun? Amık. Zehirledi amık. Uuu yarım. Bu arada game rule'umuz var zaten. O yüzden çok sıkıntı yapmıyorum. Fuller misin canım arkadaş? Ay donma oyun, donma donma donma. Bak ya fena. Uy, uy, uy. Sandıkta ekmek falan filan. Kötü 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 kötü.
Arkadaşlar noob değilim. Sadece çok fazla canımı yediler o yüzden. Bu arada taştan zırh da hiç korumadı lan. Yani iyi korur diye düşündüm. Sürekli de yemek yedim gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bayağı bir acıktım çünkü. Ve vampirliğimiz gitti. Çok güzel. Sıçtım lan ağzınıza. Şu loot pack'lerden keşke bir tane falan diamond çıksaydı ya. Aslında Project E modunun enerji kondansatörünü yapmayı planlıyorum ama onu yapması da çok zor be. Saldırıyor mu? Oğlum bu da saldırıyormuş lan. Fur. Zayıf açgözlülüğün özü falan. Aslında bayağı bir gittik yani. Normale göre bayağı bir iyiydik. Bence. İkinci bölümden direkt böyle atraksiyon falan iyi oldu bence. Eğlenceliydi yani. İyi ki kalkan da yapmışız bu arada. Ama pek kalkan kullanmadım. Sandığa baktık. At bunları. Hmm, sıkıntılı yer burası. Burada ölürüz. Gereksiz. Bizim bunlar doğmadan arkadaşlar. Mesela balık oltası, bunu alalım. Beni ısırdı, pek umurumda değil arkadaşlar. Bakar mısınız? yedi vuran. Uuu uuu uuu. Hayır. Ya, tamam sakin ya. Sinirlenmeyeceğim. Bu dayanıklılığı bayağı iyi on iki kılıcın aslında. Abi spawnerları aydınlatmak yerine kırmak daha iyi olur diye düşünüyorum ama aslında aydınlatınca da kırıl zaten yaratık spamlamıyor. Ben yukarılara doğru gittikçe adamlar aşağı atlıyor ya. Bu arada bir on iki ikide normal at yok mu arkadaşlar? Böyle modun eklediği atlar var çünkü genellikle bende öyle gözüküyorlar çünkü. Bu arada morphing mod da yok oyunda. Hmm.
Bence bayağı bir yükselmişiz yani. Şöyle bir bakarsam. Bence bir üst katta öldük ve ondan sonraki katta da zaten go- golem var. Burayı da aydınlattık zaten. Yani deri bunlar belki işimize yarayabilir. Belki o da. Yani almakta fayda var. Yukarı. Hmm. Aydınlan baba. Abicim sakin sakin, easy easy. U. Öküz kere öküz. Dayı ne diyeceğim bak. Sen nereye uçtun acaba? Bir alt kata mı? Seni öldüreceğim, öldüreceğim. Oo. Aslında iyi bari, elmas falan bulduk. İyi oldu yani. Üç tane elmas bulduk. Çok güzel oldu hatta. Tatlı. Madenleri üstteki chest'e koyalım bence arkadaşlar. Kömürleri boş ver. Kömürler dursunlar. Değerli madenleri koyacağım. Mesela on x kalmıştı değil mi bende? on x'leri de koyayım. Aynen. altı tane daha on x'imiz var ve onlarla da kılıç yapacağız. Daha iyi bir zırh yapsak nasıl olur? Hmm. Ender incisi lazım olabilir. Çünkü şurada da iki kule ya- çok yakın yani. Karşıdaki goleme inci atıp saldırabilirim. Önce tabi şuradaki golemi indirmem lazım. Buralar çok daha zor. Be- bence arkadaşlar yani. Normal dungeonlar bence daha zor. Çünkü onlar da sürekli gelip duruyorlar yani. Aydınlatması bile iş. Bunda ölüp geri geldiğimizde zaten çoğu yaratık despawn oluyor. O yüzden aydınlatmak daha kolay oluyor yani. Spawnlanmadan aydınlatıyoruz. İşimiz kolay oluyor. Şunu yiyelim.
Bu arada çok fazla açlığımın ol-, açlığımın olduğunu sevmediğimi fark etmişsinizdir. Yani ben barları dolu seviyorum. Neden? Yani böyle azalması, azalınca direkt yemek yiyorum ama bunlar dört doldurduğu için biraz daha az yemek yesem, yani yavaş yesem daha iyi. Uyuyor mu lan? Horluyor gibi. Bu arada yattı geçen. Oo, dayı sinirli bir dayı. Enchantlı Golden Apple'ı alsam ya. Ya üzerine atlamayacağım oğlum. Buradan insan gibi ineceğim. Oo, oo, oo dayı ne koyuyorsun be? Bayağı bir aşağı indirdik ama. Yani yarası olup uçabilseydim çok daha kolay olurdu yani, vampir olduğum da çok daha kolay olurdu. Ayrıca canım birazcık daha fazla artardı. Bu arada o Golden Apple'lar, Enchantment Golden Apple'ı da yemeyi planlamıyorum yani. Yemek istemiyorum onu arkadaşlar. Çünkü onu çoğaltacağım ya. Project E modunun enerji kondenserını yapacağım yani arkadaşlar. Kesinlikle yapacağım. Açasım geldi orayı. Normalde orada acı çekişlerini izlerdim ben. Bu arada baya baya Onyx kılıcımı kırıyorsun. Golem kardeş. Yaklaştık ha. Burası. Yok, bir, bir üstü. Hmm. Abi adam bana bir koyuyor zaten ben ölüyorum ya. Zırhım çok kötü benim zırhım. Gümüş. Gümüş zırh yok ki. Kurşunun botuna bakacağız. Ee, artı üç ama yani benim bot artı üç dolduruyor. Bu iki dolduruyor. Abi artı dört, bu artı üç dolduruyor. Mitirli'nin göğsünü yapalım. Gördüğünüz üzere zırhlarımızı kırıyor yani arkadaşlar.
Ama canı az kaldı yani. Ve ben onu öldüreceğim. Çok hareketsiz saldırıyorum ya. Biraz daha iyi, biraz daha hareket edip böyle kafasına kafasına böyle vursam çok güzel olabilir. Böyle kritik atınca bayağı vuruyor yani çünkü. Normal saldırısı bile yedi. Vuruyor beni kılıcın. Ve bu salaklar hala burada oynuyorlar. Geldik. O, o. Abi nasıl bu kadar vurmayı ba- vurabiliyor bana ya? Kaç kere öldüm? Şuna bakar mısınız? Çok kere öldüm ya. İki tane gözüküyor orada ama altında duruyor normalde şeyler, ölüm şeyleri arkadaşlar. Bu arada onları silmeyi de bilmiyorum. Onlar hep orada öyle kalacak. Yani silmeyi öğrenene kadar. Hmm, devam. Umarım eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Şahsen ben çok fazla güldüğünüzü düşünüyorum şu an. Bu normal Minecraft'ın eklediği çiçekten değil. Ya bak, bir kere crit atıp hemen şuraya pussam, böyle bana saldırmaya çalışırken canımı rejenlerim. O şekilde daha iyi. Bu sefer ölmeyeceğim oğlum. Bu sefer ölecek. Ve ben kesinlikle yani kafaya koydum. Bu golemi keseceğim. <laughs> Aslında bayağı az canı kalmış lan. Patlıyor bu arada kule. Yıkılamazsın. Hayır hayır hayır. Yıkılma yıkılma yıkılma. Abi. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya. Arkadaş. Neden? Hayır. Neden yani? Neden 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 neden? Bu arada bu bakırların burada ne iş var? Bayağı eğlenceliydi aslında golemi kesmek. Bakın.
Bu arada ben maden yapmadım arkadaşlar. Fark etmişsinizdir büyük ihtimalle. Maden yapmadım. Hmm. Şu enerji kondenserın E M C değeri kaç? kırk iki bin. on bir. on altı bin, otuz iki bin ediyor bu. Ya arkadaşlar şu an şunu düşünüyorum yani, bilmiyorum olur mu da. Yani iki tane zümrüt artı birkaç tane, yani on tane de altını feda etsem enerji kondenserın yerine geçer bence. Bak bu da yirmi bin ediyor. elli iki bin. Yani şu an dört, altı, sekiz, kırk. Mesela bununla bu yedi tane altın ve bir tane zümrütü bıraksam şeyi al-, alıyorum. Enerji kondenser'a yetişiyor. Bakın E M C de E M C değerine göre bakın. Project E yazıyor. Bir de altında E M C yazıyor. kırk iki bin virgül on bir yazıyor, görüyorsunuz. Buna hiç bakmıyorum bile. dokuz milyon. Buna gücüm yetiyor ama. Yani otuz iki bin artı küsuratı da şey yani arkadaşlar. otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz, bakın küsurat stack olarak E M C'sini de söylemiş. Bu da on dört bin ediyor buradaki de. on dört bin üç yüz otuz altı. Yani fazla bile ediyor lan. Yani hatta yani bir şey olmaz. Bunları vereyim ben arkadaşlar. Mesela altın elmayı versem olmaz. Ben bu Project E'yi alayım arkadaşlar. Bu ikisini vereyim. Bunu alayım. Nasıl olur? Olur mu? Yani sonuçta değeri kadar eşya veriyorum. Modun kendi biçtiği değer bu arada bunlara. Game moda gireyim. Arkadaşlar gerçekten gözünüzün önünde bakın. Zümrütlerimi attım. Altın külçelerimi de attım. Nerede? Project E. Hmm. Hı. Bulamadım lan. Enerji Condenser. Bu. Tamam. Buna ihtiyacımız vardı çünkü arkadaşlar. Obsidian falan bu bayağı pahalı bir şey olduğundan. Bazı eşyalarımı feda ettim. Onu o şekilde aldım arkadaşlar. Yani arada böyle yapabiliriz. Yani E M C değeri olan eşyaları kul-, böyle başka E M C değeri olan eşyalarla değiş tokuş edelim arada. Yani zaten bu da bir değiş tokuş eşyası. Buraya mesela bifteği gösterirsem bu biftekten onu değerli olarak mesela bir tane altın elma koysam Bu sekiz bin yüz doksan iki E M C, bu altmış dört E M C. Yani bundan iki stack yapar diye düşünüyorum. Yani tahmini. Emin değilim de. Ee, mesela şöyle göstereyim ben size. Bir tane altını okuttum şu anda. Şöyle yaptım. Bakın dört tane ek, ek yaptı bana. Şimdi o diamond'ı geri de alabilirim. dört tane şey verip bir tane diamond'a çevirebilirim. Bakın. Bakın böyle. Bir tane de böyle yapıyorum. Gördünüz mü? Elması aldım. Gördünüz mü? Bu şekilde olabilir işte. Peki ben bunu niye aldım? Bunu niye bu kadar değer verdim? Bununla şimdi bunu şu anda kullanamam. Ama lazım olacak ileride. Ben gidip ikinci kuleyi de basacağız şimdi arkadaşlar. İkinci kuleyi de basacağız. Ve birazcık daha elmasımız olacak. O elmasları, yani elmas biriktireceğiz bu bölümde. Bir tane daha kule basarım. Hatta şurada yakındakine mi gitsek? Yok yok, şuraya gideyim. Ee, hatta bir tane Ender Pearl alayım mı yanıma? Böyle birazcık yukarıya doğru çıkarız. Şunu şöyle alayım. Mesela Ender Pearl bayağı düşükmüş. Binmiş. Yani en az bir tanesini tutmayı planlıyorum. Şöyle bir tanesi burada dursun. Üç tanesini harcayabilirim. Çünkü artık enerji kondansörümüz var. Onunla yapabiliyoruz. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü zaten o modun şey özelliği de o. Ben sadece enerji kondansörü yapmadan aldım onu. Ama yine de şey zaten. Onu illaki yapacaktık da. Mesela bu kulenin tepesine bir çıkayım. Bu arada biraz kırılmış buralar. Bayağı bir kırmış hatta. Golemi öldürünce buralarda yıkılıyor arkadaşlar. Zaten bilmiyorsanız. Bence ben yemeğimi yiyeyim ve şuraya, şuradan devam edeyim. Çünkü onun en üst katından buraya atlamak kolay olurdu. Vampir evi varmış. Vampir Lamia mı? Yok ya, bu vampir kanı kitabı değil. Ama olsun. Demir çıktı lan en azından. Yani işime yarar. Teşekkür ederim vampir avcısı abi bey. <laughs> Ne vuruyor lan bu köylüye burada? Az önce duvar arkasından bir tane köylü öldü arkadaşlar. Hmm. Yiyelim. Meşaleleri alalım. Devam. Allah cezanı. Duvar arkasından mı görüyor beni? Oha, bir koydu mu? E sıçtı da ağzıma velet. Ölür müsün? Ee, iç savaş, iç savaş en iyisi. Bunları alalım. Oo, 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 oo. Bir kat aşağı, tamam, sıkıntı yok. Siz nasıl psikopatlarsınız oğlum? Senin de az canın kaldı değil mi? Aynı benim gibi. Sıçtım abi. Arkadaşlar yemeğimiz kalmadı. Elmas pantolon. Abi çok iyi ya. Eşyalarım da kırılıyordu. Hatta koruma ve kırılmazlık verdi bir de. Büyülü bir de. O, o zombiye ölmeyeceğim ya. Zombiye ölmem ya. Ama canımı bir fullesem çok güzel olabilir. Derken e, adamların bana doğru atağa geçmesi de çok güzel. Kan şişesi mi? Tamam at, bunda işim kalmadı. Bunu da at. Hmm. Ben bu ma mağara örümceği bana crit mi atmaya çalıştı arkadaşlar az önce? Öl ölmemeliyim. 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 Bu arada bir şey kırıldı. Ne kırıldı? Botum kırıldı. Kafalığım da kırılacak benim şimdi. Benim şimdi kafalığım da kırılacak arkadaşlar. En azından elmas pantolon çıktı loot bag'ten. Bayağı iyi ya. Şu kurşun botu giyeyim. Ee, adam gibi sandıklar yapmamız lazım. Daha iyi sandık yapmamız lazım bizim ya. Bunlar olmuyor çünkü. Yetmiyor, bakar mısınız?
Şöyle sekiz yap bunu. Bir sandık daha yap. Çok güzel. Doldur abi. Ender Pearl bir tanesini boşa harcadığımı biliyorum arkadaşlar. Bu arada kafalığımın da kırılması çok olası. Elimizde de yeteri kadar demir falan yok. Benim yapmaya çalıştığım şey arkadaşlar birazcık elmas biriktirmek bu bölümde. Böyle hem biraz aksiyon olsun hem de madene fazla gitmeyelim diye. En kolay madeni nereden kazabiliriz? Yani en kolay elması nereden elde edebiliriz? Buradan. Yani daha doğrusu madenden de madene inmeden en kolay buradan elde edebiliriz. Çünkü şeyde yani dungeon'dan fazla elmas çıkmıyor arkadaşlar. Benim bildiğim en azından. Yani çok fazla çıkmıyor bana. Daha çok keskinlikli bal, büyülü bal, demir balta falan. Bu arada bu loot bag'ler çok büyük gözüküyor lan. Yani aferin salak NESUP'ta ya. Ben bunu niye yedim ya? Normalde aslında bu oyunda bunu yemeyi seviyorum. Ne kadar yavaş gelen zombi ya. Seni gördüm, saklanma it. Siktir lan. Burada bir tane daha loot bag çıktı. Hemen açalım. O altın elma. Süper. Yani biraz can yenileyelim. Hoppa. Allah cezanızı versin sizin. Oo. Bu köye zombi baskını mı var arkadaş? Biliyorsunuz ilerleyen diğer sürümlerde falan. Lan velet. Bir de bekleyerek vurmam gerekiyor. Yoksa yedi hasar veren şey bayağı az hasar verebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu katı da geçelim. Ölürsem video, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edeceğim. Sizi hiç takmıyorum arkadaşlar.
Oo! Oo! Ben niye yaptım bunu? Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitireyim en iyisi ben. Yeter çünkü. Bayağı da bir eğlendim bu arada. Yakın zamanda en çok eğlendiğim videolardan biriydi arkadaşlar bu. Bu arada bu niye yere düştü? Bunu atalım buraya. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.